Şimdi Sabriye kimin adresinde diye sordunuz. Sabriye'nin adresinde.
Evet.
Sabriye boşandı. Boşandıktan sonra da şöyle bir ifade kullanmış. Sabriye'yi de üstüme alacağım. Sanki nüfusuna kaydedecek.
Hayır, o anlamda değil. Yani şey olarak söyledim ben.
Sabriye ile evleneceğim mi dediniz?
Yani nikah yaparız burada.
Ya bütün kimlikleri benim sayemde aldın ya. Ne ala ne konuşuyorsun sen?
Yani burada yaparız yani problem olmaz. Yani bakımını falan zaten başta da ben yardımcı oldum.
Ya ne evliliği? Ben evlilik falan düşünmüyorum, düşünmüyorum.
Ben her türlü yanında oldum onun yani öyle söylüyorum ben. Ben bunu açıklıyorum burada. Ben onun yanında oldum. Hastanede de yanında oldum. Evinde de yanında oldum. Her konuda yanında oldum yani. Ben bir sigortalı işe girerim, çalışırım. Evinde yatsın uyusun.
Ya ne çalışması ya?
Ne yaparsa yapsın.
Benim evimde yiyip içip keyfine bakıyorsun. Dünya kadar su faturası geliyor sayende.
Su faturası mı?
Ya ne yaptığını bilmiyorsun ya.
Ama siz de karar veremiyorsunuz. <clears throat> Bana yalvarsın diyorsunuz. Ben sabah kahvaltıyı o hazırlıyor, yalnız kalamıyorum diyorsunuz.
Hayır yalvar. Evet.
Ya
Evet.
Kapıları, hayır siz kapıları bak tam kapatmıyorsunuz.
tamam yalnızlıktan korkuyorum avukat hanım.
Hayır sadece ben
Şiddet uyguluyor, şiddet uygulayan kişiyi ben sabah bana kahvaltı hazırlıyor avukat hanım dediniz.
Tamam hazırlıyor.
Yani kahvaltı hazırlıyorsa şiddeti unutuyor musun sen?
Unutmuyorum.
efendim şimdi zaten şöyle bir şey söyleyeceğim.
Şiddetin faturası su faturasından daha az görünüyor gözüne.
Başta buraya geldiğimizde şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Başta buraya geldiğimizde yani o VTR gelsin buraya. Yani gösterilsin.
Hangi sorunla geldiniz?
Şimdi şöyle işte siz sordunuz. İşte Murat Bey yardımcı oldu. Her şeyimle ilgilenen. Neden böyleydin de ben seninle evlenmek istiyorum, bitti. Kimse karışamaz. Bitti. Boşandık, bu kadar.
Ya ben evlilik düşünmüyorum.
Ben seni bakacağım. Bu kadar. Bitti.
Yok.
Yani bu yani.
Kaç yaş var aranızda?
Yani
Siz kaç yaşındasınız?
33.
33.
Evet.
Siz kaç yaşındasınız?
Ben 56 yaşındayım.
50, 50.
56 yaşındasınız. Sizin bir arada olmanız ya da bu hayatı beraber paylaşmanıza sebep olan duygu nedir?
Bıktım artık yemin ediyorum pisliklerinden.
Sizi bir arada tutan olay nedir? Ortak noktanız var mı?
Yani şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben ona her seferinde söylemişimdir. İlk tanıştığımızda da bunu belirttim. Ortasında da belirttim. Karakolluk olduk. Aynı şekilde kapı.
Kimin yüzünden olduk karakolluk söylesene, senin yüzünden olduk.
Bir dakika bir şey. Bir dakika kesme. Tamam o kesme. Karakolluk olduk. Kapıyı kırdığımı itiraf ettim. Teli soktum. Tamam. Her şekilde ben yanındaydım. Rahatsızlığı var. Panik atak vesaire.
Ya senin ben rahatsızlığımı kabul ediyorum. Sen kendi rahatsızlığını kabul et önce.
Tamam.
Vallahi ona bakması gereken bence kızınız Nermin. Değil mi?
Yani ben her
Evet.
Size bakacak olan kızınız Nermin ama sizi de 10 yıldır anladığım kadarıyla terk etmiş.
türlü evet ben onu da dedim zaten baştan söyledim ben dedim evet.
Değil mi? Nermin Çakır'ın bakması gerekiyor ama o sizle ilgilenmiyor.
Yani boş ver falan demişti. Yani kızını her seferinde söylediğimde boş ver falan demişti. Ben dedim sen bilirsin. Ben dedim yardımcı olurum.
Ya benim kızımdan sana ne?
Ben senin dedim bir dakika dur.
Ben seni dedim götürürüm, yardımcı olurum her konuda. Ben senin zaten yanındayım.
Programdan sonra kızınız aradı mı sizi?
Evet.
Ya telefon bende değildi. Mesaj çekmişler bana.
Ne demişler?
Telefonu bana yeni verdiler. Neden cevap vermiyorsun diye.
Tabii.
Korkuyorum.
Çok güzel, ilahi adalet. İkiniz buraya kendi ayaklarınızla ne güzel geldiniz. Bir kişinin de hayatı.
Ya sen soru sormasan olmuyor mu? Seni hiç hoşlaşmıyorum senden.
Niye? Aa, <laughs> benden hiç hoşlaşmıyormuş.
Neymiş?
Niye? Doğruları söylediğim için değil mi?
Ay çok doğru söylüyorsun
Esra Hanım ben
Genelde evet beni sevmezler çünkü doğruları
maşallah. Millete tikeni batır batır otur orada.
İyi yapıyorum işte. Haklıyı haksızı ayırabiliyorum.
Çok mu iyi yapıyorsun?
Ben size bir soru sorabilir miyim?
Sorma.
İzniniz var mı?
Bana sor, ben yönelteyim soruyu.
İstemiyorum sormanı.
Kendisi buraya gelmeseydi, buraya geldikten sonra kızı için geldi ya buraya Esra Hanım. Bu olaylar ortaya çıkmasaydı yine burada Murat Bey haykırır mıydı? Ben şiddet görüyorum Esra Hanım Murat Bey'den, beni Murat Bey'den kurtarın der miydi?
Buyurun cevaplayın.
Ya ortalığa çıkmasaydı.
Evet.
Tabii böyle bir mesele ortaya çıkmasaydı. Yani kimse şiddetten bahsetmeseydi.
Allah onu da ne bileyim
Hı?
Söyler miydiniz Esra Hanım'a?
söylerdim. Evet.
Hiçbir kadın üzülmeyi, incinmeyi, sevdiği ya da sevildiğini düşündüğü kişi tarafından.
Ya sen bana soru sorma ta ne olur. Ben senden hiç hoşlaşmıyorum.
Benden mi?
ya soruyla alakası yok.
Evet seni hiç
Ben
Peki,
sevmiyorum.
Esra Hanım evde de
peki. Sabriye Hanım
Herkesi seviyorum ben senden hiç
Esra Hanım.
benden neden
hoşlaşmıyorum.
Esra Hanım.
hoşlanmıyorsunuz? Ne zamandan beri hoşlan?
Sorma sorma.
Benden neden ve niçin
Ya
Evde de böyle yap.
hoşlanmıyorsunuz?
sorma. Bütün milletin şeyine giriyorsun, sorma diyorum.
Evde de bana da böyle yapıyordu zaten.
Hı hı.
Yani evet.
Evlenecek misiniz? Merak ediyorum Sabriye Hanım.
Ya evlenmeyeceğim diyorum. Kaç defa söyleyeceğim.
O zaman evinizde tutmayın.
Ya sana ne, sana ne? Ya seninle konuşmak istemiyorum.
Bakın ben sizi... Ama Sabriye Hanım ben sizin yanınızdayım. Bu beyefendi tarafından şiddet görmüşsünüz. O yüzden sizi düşündüğüm için diyorum.
Ya seninle konuşmak istemiyorum işte, hoşlaşmıyorum seninle konuşmaktan.
Bir kadın olarak sizin tarafınızdayım diyorum.
Niye ikametini aldın?
Peki ben de size soruyorum.
Aa, ya seni televizyonda izlerken de hoşlaşmıyordum senden.
Niye <laughs> Sana en
Ha!
Sebep?
başından beri takık Gamze.
Gıcık.
Yalnız bu arada çok saygı duydum. Sizden hoşlanmıyorum ama sorularınızı alabilirim ve cevaplarım da diyor.
Evet. Evet. Evet.
Bak bu da güzel bir...
Ya cevaplayabilirim ama hoşlaşmıyorum.
Hoş, tamam. Söyledin ama duygularınızı ortaya koymanıza gerek yok. Soruyu cevaplayın. Niye Murat Bey'e ikamet adresinizi verdiniz? İkamet adresini onunla paylaşıyorsunuz.
Ya verdim de ne yapayım? Bana dediler ki ikamet adresi yok dediler. Kimliğini çıkartamıyor dediler. Ben de yardımcı olmak istedim. Sadece bu kadar yani, başka bir şeyim yok.
İnsani bir davranış.
Evet insani, evet.
Ben de seninle evlenmek istiyorum. Seni seviyorum.
Ya ben evlilik falan düşünmüyorum, düşünmüyorum.
Bu kadar.
Beni yedin yedin 2 haftadır.
Bu kadar.
Şu halime bak ya.
Ben bakacağım seni.
Ne bakması?
Bakarım.
Sen bakacaksın. Git annene bak önce sen.
Ben sana bakacağım.
Annesi...
Annene bak, annene. Annesini kabul etmeyen bir insana benim işim olmaz.
Bravo.
Yeni mi aklına gelmiş Esra Hanım? Ben de buna ayar oluyorum.
Ya ne yeni aklıma gelmiş?
Buna takılıyorum Ya 4 yıl bu işkenceyi
Annesinin olduğunu bilmiyorum, bilmiyorum.
Ama iddiaları o yönde.
görmüşsünüz. Buraya gelmeseydiniz ne olacaktınız?
Ya annesini ben burada
Ben buna takılıyorum.
Tamam, o zaman şöyle bir şey yapalım.
öğrendim diyorum. Sen soru sorup durmasana bana.
Ama
Tamam.
Ya şu kadını hiç sevmiyorum nedense ya.
orada Murat Altın'ın yalanı var. Bir saniye dürüstçe, bak dürüstçe konuşalım. Sen Murat'a annem baban nerede, hayatta mı diye sordun mu?
Sordum Esra Hanım. Bak kaç defa sordum.
Evet.
Sen ne
Annem baban...
Ben yok dedim.
cevap verdin?
Yani ben sildim dedim
Bak dedim ki Esra Hanım,
Söyle.
yani. Burada söylediğim gibi.
annem baban dedim hayatta mı dedim. Kaç defa sordum.
Evet.
Nerede dedim annem baban var mı dedim. Yok dedi bana, ben yurtta büyüdüm. Yok orada büyüdüm. Yok burada büyüdüm.
Yani ben şey olarak söyledim. Hep geçiştirdim.
Dedim ki annen duruyorsa dedim git dedim bak dedim ben sana doğru yolu göstereyim.
Doğru. Doğru.
Git annenin elini öp eğer yaşıyorsa annen. Demedi miyim dedim.
Doğru. Doğru.
Ya vallahi hiç kötü bir yere de yönlendirmedim yani. Her şeyi söyledim ona. Yok dedi bana, ben ne yapayım? Ben yayında öğrendim annesi olduğunu.
Peki adı Murat Altın değil de, Ali Baltın olsaydı ve sen burada onun gerçek ismini öğrenmiş olsaydın. Evinde bir yabancı var. Ya da o adam bir suça karışmış olsaydı, hangi suçu işlediğini bilmediğin ama sonra da o aranmalarda polis ararken bir anda onu bulsalardı, sen de belki onun suçunun ortakçısı sayılabilirdin. Bak çok tehlikeli Sabriye.
Evet doğru söylüyorsun.
Esra Hanım bakın benim ondan hiçbir çıkarım, hiçbir menfaatim,
Buyurun.
Ben sana 5 kuruşumu bile vermem yani zaten.
hiçbir şeyim yok. Ben ona her seferinde de söylemişimdir.
Onun evinde kalıyorsunuz Murat Bey.
Hatta şimdi efendim
İkamet adresiniz orası. Çıkarım yok diyorsunuz ya. Sizin için şu anda bütün bu işlemlerin yapılabilmesi adına ikametgaha ihtiyacınız vardı ve bunu sağlayan hanımefendi.
şimdi tamam, teşekkürler.
Ben yardımcı oldum sadece.
Ben bir şey demedim.
Ne yapayım? Yapacak bir şey yok.
Yani evlenmek istiyorsa da
Kimlik.
Yapacak çok şey var. Şiddet uygulayan kadın kilidi değiştirir.
evet.
O evden çıkınca hemen kilidi değiştirecektiniz.
Kilidi değiştireceğim de ben eve gitmedim ki kilidi değiştireyim.
Bir daha Murat
Hayır hayır. Programdaki olaylar, yani olayların ortaya çıkması değil, öncesinde.
şiddet uyguladığı zaman size, bıçakla böyle salladığı zaman kapının arkasından.
Ya bana diyor ki seni dışarıda yakalarım diyor. Boyuna tehdit ediyor beni. Ben ne yapabilirim?
Yani şey olarak değil, kötü olarak değil.
Ya yapar da yani yakalar beni
Dedim, doğru dedim ama
Ne dedin?
yakalar. Ben yalnız biriyim zaten.
yani dışarıda ya şey değil, seviyorum ondan dolayı.
Niye ondan kopamıyorsun? Şimdi Sabriye'nin durumu ortada. Sen niye... Ne?
Seviyorum ondan dolayı. Başka bir amacım yoktur.
Aa, insan
Yani
Çünkü yaşadım,
sevdiğini
Sabriye,
bir şeyleri paylaştım.
incitir mi? Ne sevgisi?
Yani bir şey yok yani.
siz neyi paylaştınız da ben merak ediyorum.
Hiçbir şey paylaşmadım.
Yani 3 sene içinde her şeyimizi paylaştık.
Hı?
Hastaneye götürdüm. O bana yardımcı oldu. Yani ben hastalandım.
Yani aranızda bir şefkat mi var, bir yardım, bir dayanışma mı var? Hayatı paylaşan ikisi de acı çekmiş insanlar olarak mı, sevgili olarak mı bir aradasınız?
Yani Yani benim de dedi kimsem yok dedi. Dedim ben de dedim her şeyi dedim sildim dedim. Yani boşanma olduğu takdirde de zaten yüzü de buradadır. Ben dedim seninle evleneceğim dedim.
Ben evlenmiyorum.
Sen dedi boşanamazsın ki falan bir sohbet oldu.
Hı hı.
O şekilde.
Bunlar hep programdan önce konuşulan konular.
Evet evet tabii öyle oldu.
Ama ben dedim, ben evlilik falan düşünmüyorum dedim yüzüne zaten.
O şekilde. Tamam o zaman
Yalvarıyor mu sana evlenelim diye?
Ya evleneceğim diyor, ben evlenmek istemiyorum.
Evlilik teklif etti mi sana?
Ben başımı belaya sokamam seni evlenip de yok.
Sabriye sana evlilik...
Bana göre değil. Ben evlilikten sütü ağzımı üflüye üflüye gidiyorum böyle. Artık bıktım erkeklerden.
Hayatım üflüyor olsan evde olmazdı.
tamam o zaman şöyle yapalım.
Üflememişsin.
Tamam. O zaman
Sabriyeciğim sana hiç evlilik teklifi etti mi? Daha önceki yıllarda.
Ya şöyle dedi, ben evlenmem seninle dedim kaç defa. Ben karım hanımımdan boşanayım dedi bana. Ben bu kadını biliyordum.
Hı hı.
evet, söyledim ben.
Yani sadece bunu biliyorum.
Evet.
Söyledim.
Yani evli olduğunu bununla boşanacağım dedi.
Evet.
Ben dava falan açacağım dedi bana. Bir türlü gitmiyor dava açmaya. Ya ne bileyim ne yaptığını bilemediğim için.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Tamam. Burada bitsin tamam. Problem yok. Evlenmiyor. Yani şey yok. Ben söyledim.
Vedalaşıyorsunuz.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Bir şey demiyorum. Hayatında başarılar diliyorum ama ben yine de söylüyorum. Açık konuşuyorum. Ben burada evlenmek istiyorsa da sizin huzurunuzda evlenirim. Ben vicdanen de rahatım çünkü yaptıklarımı, daha önceki yaptıklarımı da tamam kapıyı kırmışımdır vesaire diğer konular.
Hı hı.
Onlara da yaptıklarımı da biliyor. Ona da bir şey demiyorum. Burada kimse de şey yapmıyorum, bir şey demiyorum.
Vedalaşır mısınız kendisiyle?
Tüm yani söyleyeceklerim bu kadar ona.
Hı hı. Peki. Var mı Sabriye Hanım söylemek istediğiniz bir şey?
Yani bir şey demiyorum.
Yok.
Duymak istediğiniz şeyleri duyduğunuz ve mutlu olmalısınız.
Ya ben söyledim. Ben evlenirsen dedim.
Peki.
Burada dedim evlenirim dedim. O şekilde. Ben
Peki.
Burada da Esra Hanım yapar.
Mutlu musunuz şimdi? Şimdi yüzünüz gülsün.
Haklı.
Ben gülmem bundan sonra hiç.
Peki. Niye?
Ya zaten gülmüyorum ki hiçbir zaman. Ya börekçiye gitmedim diyorum, gitmedim.
Gülmeyi sevmiyorsun. Ya
Börekçide ben oturuyordum, o oturdu diyorum. Sen niye soruyorsun boyuna?
Tamam işte tekrar tekrar
Sana gıcık kapıyorum gıcık.
saygı duyuyorum.
Tamam, tamam, tamam. Buyurun. Gidin isterseniz vedalaşırsınız.
yani şey değil Esra Hanım.
Buyurun.
Ben söyledim yani bilmiyorum. Buradan da
Buyurun.
yani teşekkür etmek istiyorum.
Buyurun.
Tüm ATV ailesine, önde Esra Hanım, yani önceliğimizde evet önceliğimizde Esra Hanım olmak üzere yönetmenimiz, yapımcımız, Diğer müdürlerimiz, orkestramız, diğer korumalar, polislerimiz, arka planda olan bay ve bayan arkadaşlarımız, seyircilerimiz, avukat hanım olmaksızın diğer jüri, kameralar, tüm ATV ailesine teşekkür
Hayatınızdaki bir sorunu çözdüğüm için teşekkür ederim.
Ben size yardımcı olamadım çünkü irtica talebinizi arkasında değilim.
ediyorum.
Ama ben buradan Pattaya Türk Konsolosluğu'na
Bu işlemlere katılmak istemiyorum.
Yani tüm adı geçen bahsettiğim gibi tüm
çağrıda bulunuyorum <laughs> diyormuşum ben. Herkese. Bu nezaketiniz için ben teşekkür ederim.
ekip çalışmalarına tüm gerçekten teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Kalın sağlıcakla. Buradan uğurluyoruz sizi.
İyi çalışmalar.
Buyurun.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.